Tası paramparça, tası yiyordular sıfır.
Kia Sportage.
Büyük.
Parçalamıştı.
He, tamam. Karanlık.
Altında iki tane traktör var, sıfır araba var.
Şöyle bir derinlik var istiyorsan.
Üstüne de ağaç, tahta, işte ağaç, ağaçların üstüne tahta, onun üstüne de bir şey çektik. Bir e, neydi onun ismi? Şaşırıyor ben de. Tam şu an hatırlatma gibi bir şansım yok. Yani deprem böyle, pardon seksen sekiz saniye. Yani altmış saniye nerede? seksen sekiz saniye nerede? E, tabii e, zor, çok zor şartlar altında burada mücadele etmeye çalıştık. E, hava muhalefeti nedeniyle e, yani ciddi zorlandık biz. Ondan sonra e, başka bizim burada can kaybımızın en büyük sebeplerinden bir tanesi de halkımın aslında yoksulluk, yani yoksulluk. Maddi durumların e, zayıf olmasından kaynaklanıyor. Niye? Bunu nereye bağlayacağım? Yani görmüşsünüzdür, gördüğünüz gibi evlerin hemen hemen hepsi taş yığma ve kerpiç. Taş yığmada da kimi evler kırk yıllık, kimi evler elli yıllık. O beton harç kullanılamamış tabii imkanlardan dolayı. O beton harcın yerine toprak kullanılmış. Toprak kullanılmış. Ondan dolayı bir ciddi kayıplar verdik. Sayısal olarak yani ciddi kayıp verdik. Nüfus bin yedi yüz civarında. Türkiye'de.
dokuz saat içinde ikincisinin olması.
Tabii işte o da mesela dünya yani iki yüz seksen evimiz ayaktaydı.
Yıkılma sağ.
Ya tabii ben hani şey söylüyorum hani tam net yani üç, iki aşağı üç aşağı beş yukarı böyle iki yüz seksen. Beldemizin yeni imar alanı belediye olarak biz daha önce açılmıştı. doksan sekizde açılmıştı. Orada bir imar alanı da var. İşte isteyen artık gidip orada da ev yapabiliyordu. O evlerimizden bir on on beş tanesi belde merkezi. Burada da bir üç beş evimiz sağlam. Toplamda bir on on beş evimiz sağlam oturulabilir durumda. Bir on tanesi ayakta ama kullanılamaz halde. E, geriye kalan aşağı yukarı hepsi de yerle bir.
Öyle bir deprem görülmedi diyor adam.
Tamam.
Yüzlerce yıldır o coğrafyada öyle bir deprem.
Cemi binamız tamamen zarar görmüş. Sağlık ocağımız ve iki tane okulumuzun da iki tane binası ayakta. Zaten kamu binalarımız da bunlar.
Her şey.
Şeysi verelim yani. Sağ olasın abi. Yok. Onun altı o o herkes saklandı. Alttakini.
Ne alttakinin adı var mı?
Onların da dinlenmeye ihtiyacı oluyor. Onları yolladık. Biz başladık görev.
Bunların eşyaları mesela. Hani eve getiriyorlar ya mesela bebek oldu mu burada herkes bebek görmeye gidiyor, boş gidiyor, bir takım alıyor bir şeyler.
Bu evin var ya, şu an bir katı yere gömülmüş onu.
İki katlı, bir katı yerde.
Belki drone'da havada görünmüyordur o. İlk deprem anından sonra biz mesela kendim altından biz çıktık. Kendi imkanlarımla çıktım. Bir çocuğum kaldı altında, onu çıkardım. Daha sonra komşularıma kaçtım, onları çıkarmaya çalıştık. Bazıları ölmüştü, bazılarını kurtardık. Ee, yani siz muhtemelen çekimde yaptığınız köyün yaşadığımıza şükrediyoruz. Yani bu evlerin altında biz nasıl çıkmışız diye. Yaşadığımıza sevinemiyoruz, onu diyebilirim yani. Yani e, köy yıkıldı. Akşamları şu an köyde kimse yokmuş gibi hayalet bir köye döndü. Yani kimse yok yani akşamları. Biz gündüzleri geliyoruz. Evlerin içinde böyle kalan bir şeyler varsa çıkarmaya çalışıyoruz eğer sağlam kalmışsa. Buraya devlet yetkililerinin de yardım etmesini istiyoruz. Bir an önce talepler çok yani.
Yanında bir kişi durursa daha net belli oluyor büyüklüğü.
Kadir, deden ki var.
Böyle o tarafa doğru bakın.
Daha dün işte e, Ulaştırma Bakanı buraya geldi. Bazı sorularımız oldu işte, yani isteklerimizi dedi yapacağız dedi ama yani gecikmesini istemiyoruz. Çünkü kalacağımız yer yok şu an yani. Bizim burası dağlık bir yer. Rakımı da yüksek yani, karlı bir memleket. Soğukta yani insanlar dışarıda çadırda falan zor dayanıyorlar yani.